Evet arkadaşlar, Amos'tan sonra şimdi Kumlubük'e giriyoruz. Hele ki yani bu kadar gergin bir giriş beklemiyordum Amos'a. Yani o uyarı levhaları, yok özel mülktür girilmez, yok araç park edilmez, yok bilmem şöyle böyle bir sürü bir ton uyarı. E sonunda ne oldu? Ben koyu, koya girmek istiyorum. Bir restoran çıktı. Ee, içinde işte ücretli hizmet veriyorlarmış filan. Ben hiçbir hizmetten faydalanmadım. Koyu gördüm. Ee, ve umarım Kumlubük'te de aynı şeyleri yaşamam. Ee, şöyle şu kamerayı biraz düzelteyim. Evet. Kumlubük Bal Evi diyor. Soğuk meyve, taze incir. Bakalım ne diyor? Maris Beach Restoran dört yüz metre. Hollandalı Ahmet Yat Kulübü falan. Bizim Hollandalı Ahmet'le falan işimiz yok. Biz koy koy geziyoruz. Ee, bakalım. Amos'la Kumlubük arası beş altı kilometre. Yani Turunç'a geldiyseniz, bu dağları, engin dağları aştıysanız artık Amos'u da görebilirsiniz. Ee, Kumlubük'ü de görebilirsiniz. Ve yavaştan kara göründü derler ya denizciler. Deniz göründü diyelim biz de. Ee, sanırım burada öyle bir problem yok. Sistemite falan filan yok. Şimdi bakalım aracımızı gölgede yak, o da o kadar olsun. Evet, biraz burayı inceleyelim arkadaşlar.
Artık denizde görüşürüz. Çarşamba günü denizde beraber gidiyoruz. Yok, buradan ayrılıyoruz zaten. Buradan ayrılıyoruz. Şey,
Hadi gel. Hadi gel, hadi.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Kumlubük'ü de görmüş olduk. Şimdi Kumlubük'te sol tarafta hemen e, girişte solda çadır ve karavan kurulan yerler var. Fakat e, hatta oraya kuruyorlarmış. Fakat e, tesis yok. E, yemek, içme eğer yanınızda, ya ben şu, burayı şu şekilde değerlendiriyorum. Olur da Turunç'a gezmeye geldiniz. Turunç gezisi yapmak istediniz. Turunç'tan sonra bir Amos'u görüp sonra da e, Kumlubük'e gelip çadırınızı atabilir ya da karavanınız varsa karavanınızı buraya kurabilirsiniz. Sağ tarafta restoran var. Oradan karşılayabilirsiniz. Ee, sağ taraflara şezlong koymuşlar. Sol taraf e, sanırım buranın halkı e, kullanıyor ya da işte tatilciler, sağdan soldan gelenler, şemsiyeler kurulmuştu, sandalyeler açılmıştı. E, bu şekilde yani çadır kampı düşünen, karavan kurmak isteyenler Kumlubük'ü kullanabilir. E, Turunç gezisinden sonra güzel olur. E, zaten Kumlubük bu taraf itibariyle yani bu son nokta oluyor Turunç'tan sonra. E, şimdi biz tekrar geldiğimiz yoldan geri dön dönmek durumundayız. E, Selimiye'ye doğru, yani Datça tarafına doğru gitmemiz gerekiyor. Ayrıca Datça yolunda da e, kamp alanları varmış.
Ee, benim edindiğim bilgiler bunlar. E, tabii ki işletme olarak bir kamp alanı illaki Marmaris'te de var. Ee, bunlar ekstra bilgiler. Yani burada ayrıyeten ücretli kamp alanı var mı bilmiyorum. Haritadan filan bakmak gerekiyor ama yani dedim ya, oldu. Geç vakitte geldiniz. Acil kalacak bir yeriniz lazım oldu. Çadırınız var. Gelin buraya Kumlubük'e çadırınızı atın. Evet. Bir sonraki durağımız Selimiye olacak. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.